Heh. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şeyler yapacağız o zaman.
Abi açmadım, açmadım.
Kayıtta kayıtta. Hadi. Çekilin lan, çekil lan.
Abi ben çekmeyeceğim.
Eğlencenin dibine vuracağız senin.
Abi ben de geleceğim yine.
Gel. Çekil. Bakın burada neler var. Ekiple buradayız. Ay. Ben de buradayım. Şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım kanka. Ah, tek elle de olmuyor. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamı için kanala abone olup video like atmanız gerekiyor. Daha uzun videolar için hadi görüşürüz.